Evet, dinliyorum.
İslam Birliğinde Bayramlar kutlanacak mı?
Sen ne sevimlisin sen. Sen ne tatlısın sen. Minik kuzulara benziyorsun sen. Canımın içi sen ne sevgi dolu insansın böyle maşallah. Allah sana uzun ömür, bereket versin, sağlık versin. Allah seni cennetiyle kuşatsın. İslam Birliği'nde her gün bayram ben söylüyorum. Her gün. Her gün. Gençler uyku tutarsa helal olsun. Gerçekten uyuyamazlar yani. Gece gündüz eğlence. Her gün. Birlikte çalışmak, birlikte gayret, bağlık, bahçelik, süper güzel olur her şey. Çünkü velayet sistemi var. Herkes herkesi korumaktan mükellef. Yani gelecek koygusu, korkusu hiç öyle bir şey yok. Ne yiyeceğim, ne içeceğim de yok. Hep Allah'a tevekkül, süper rahat. Hadi ben gidiyorum diyor. Mesela biniyor arabaya, Kayseri'ye gidiyor. Orada ne yiyeceğim, ne yiyeceğim. Her yer Müslüman kardeşi. İstediği selamun aleyküm. Allah misafirim diyor. Adam büyük bir sevinçle karşılar. O ruhu verecek Mehdiyettir işte, Mehdi'dir. O sevgi ruhunu verecek odur. Sevgi Mehdi'nin elinde, Allah ona vermiş o emaneti. Hidayet ve sevgi. Onun vesilesi olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Allah onu vesile edecek.